Herkese selam, ben İrem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün benim keyfim çok yerinde çünkü en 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 sevdiğim yazardan bahsedeceğim bugün size. Tabii ki Hakan Günday. Oldukça sabırsızım. Bayağıdır bu videoyu çekmek istiyordum. Benden de bekliyordunuz biliyorum. Hakan Günday'ı hangi sırayla okumalıyız diye çok fazla soru geliyordu. Bu videoda hepsi cevaplanacak. Hakan Günday'a, Hakan Günday'ın bütün kitaplarına dair konuşacağız. Hepsini okudum. Yeni çıkacak kitabı için de çok fazla sabırsızım. O zaman hızlıca başlayalım. Önce biraz Hakan Günday'ın kendisinden bahsedelim. Hakan Günday 29 Mayıs 1976'da Rodos'ta dünyaya gelmiş bir yazar. Hacettepe Edebiyat Fakültesi'nde Fransızca mütercimlik ve tercümanlıkla başladığı üniversite hayatında Ankara Siyasal Bilgilerle de bitirmiş bir yazar. Türkiye'deki yeraltı edebiyatının en büyük temsilcilerinden diyebiliriz. Kendisi tam olarak kendini yeraltı edebiyatı yazıyorum olarak tanımlamasa da yeraltı edebiyatının bütün öğeleri kitaplarında bulunuyor, mevcut. Kitaplarında düzenli olarak toplumsal olaylara, sosyolojik çıkarımlara, siyasal çıkarımlara değiniyor. Sokak kültüründen bahsediyor. Bu yeraltı edebiyatı nedir gibi bir soru da doğurabilir kafanızda eğer henüz okumadıysanız bu türde bir kitap. Bunu kısaca şöyle söyleyebilirim. 19. yüzyıl ortaları ve 20. yüzyıl başlarında ortaya çıkan bir edebi akım diyebiliriz yeraltı edebiyatı için. Dili zincirlerinden kurtarmak amacındalar ve belli başlı kuralları var. Yani gerçekliği çok fazla önemsiyorlar. Bu yüzden cinsellik, şiddet çok üst boyutlarda oluyor bu kitaplarda. Yani bunları yumuşatmadan okuyucuya veriyorlar. Onun dışında argo ve küfür de çok fazla oluyor ve kitaplarda sıra dışı karakterler oluyor. Toplumsal yargıları bir kenara bırakıp kendi yargılarını, kendi ahlakını oluşturmaya çalışan karakterler bulunuyor. İnsan psikolojisini de bir nevi ele alıyor. Yani sert, muhalif, aykırı ve sorgulayıcı eserler diyebiliriz aslında bir bakıma. O yüzden bu bahsedeceğim bütün Hakan Günday kitapları yeraltı edebiyatı başlığında ele alabileceğimiz kitaplar. Çünkü içinde yeraltı edebiyatının bütün öğeleri bulunuyor ve bu kitapların hepsi sizi rahatsız edecek. Çünkü gerçekten karanlığın korosundan gelen seslerle dolu bu kitaplar. Okurken sarsılacaksınız, üzüleceksiniz, kızacaksınız ve sizi oldukça düşündürecek kitaplar. Sağlam bir psikolojiyle okunması gerektiğini düşünüyorum. Öbür türlü çok sıkılabiliyorsunuz veya işte anlamayabiliyorsunuz içindeki psikolojik çıkarımları. Bu yüzden herkesin böyle çok fazla seveceği bir tür aslında değil ama ben gerçekten çok seviyorum. O zaman hızlıca hangi kitabı hangi yıl çıkmış, Hakan Günday kitap çıkarma yolculuğuna nerede başlamış ve nerede bitirmiş ona geçelim. Öncelikle Hakan Günday'ın ilk kitabı Kinyas ve Kayra. Kinyas ve Kayra benim Hakan Günday'dan okuduğum ikinci kitaptı. Ben Az kitabıyla okumaya başlamıştım. Ve Kinyas ve Kayra beni inanılmaz etkiledi. Yani çok uzun bir süre ben Kinyas Kayra, Kinyas Kayra diye dolaştım. Geçmişe dönüp baktığımda günlüğüme Kinyas ve Kayra hakkında çok fazla şey yazmışım. Gerçekten beni inanılmaz etkileyen kitaplardan bir tanesi. Çünkü karakterler gerçekten sıra dışı. Tamamen psikolojik neredeyse bir kitap. Yani insan psikolojisinin karanlık taraflarına çok fazla değinen bir kitap. Ve böyle tutunamayanları okuyup sevdiyseniz kesinlikle Kinyas ve Kayra'yı da seversiniz. Yani zaten Hakan Günday kendisi de Oğuz Atay hayranı bir yazar. Yani tamamen bir tutunamayanlar etkisi görebiliyoruz bu kitapta da. Bu kitapta da iki tane tutunamayan karakter var çünkü. Bunlar 30'lu yaşlarına yaklaşan iki tane çocukluk arkadaşı aslında. Ve biz bunların Afrika'da, Amerika'da, Türkiye'de meydana gelen cinsellik ve şiddet dolu hayatlarını okuyoruz. Afrika'da yaşıyorlar en başta ve suça meyilli bir yapıları var. Toplumsal kabulleri kabul etmek istemiyorlar ve kendi doğrularını yaşamak ve özgürce yaşamak istiyorlar. O bastırılmış duygularından çıkarak yasak olan şeyleri yapmak istiyorlar. Ve bu yolda da kendilerini, kendi benliklerini, kimliklerini kaybetmiş durumdalar. Nefret dolular, kin dolular, kumarbazlar. Yani bu kişilik eksikliğinin getirmiş olduğu bir buhran içindeler. Ve biz de onların bu buhranlarını, onların ayrı ayrı da birlikteyken de yolculuklarını okuyoruz. Beni gerçekten çok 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 fazla etkilemişti. Gerçekten karanlık bir kitap olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Ve yani hem Kinyas hem de Kayra gerçekten kötü karakterler olmalarına rağmen onlarla empati yapabilmeniz kitabın en güzel noktalarından bir tanesi. Yani size o kötü karakterlere empati yaptırabilen kitaplar bence azdır. Onları sarsmak, kendine getirmek istiyorsunuz çok fazla. Bu yüzden çok çok güzel. Kitap kapağı da gerçekten çok anlamlı. Hakan Günday'ın bütün kapak kitaplarını zaten çok beğeniyorum. Hepsini çok beğeniyorum. Dediğim gibi Kinyas ve Kayra'yı çok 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 severek size tavsiye ediyorum. Ve bir diğer kitabımız Hakan Günday'ın 2002 yılında yazmış olduğu Zargana. O zaman Hiç'e hoş geldiniz. Kitaptan bir alıntı. Bu kitapta da Zargana isimli bir karakterimiz var ve biz onun yolculuğunu okuyoruz bu sefer. Ve bu karakterimiz üzerinden çocukluğuna giderek bir tık çocuk istismarına da bir bakış atıyoruz. Oldukça karanlık bir kitap yine. Yaşadığı travmaların ardından kendini yitirmiş ve kendini arayan, kendilerini arayan ve kendilerinden bir oyun kurmaya çalışan, öylece kendine ulaşmak isteyen bir çocuğun hikayesi. Hiçliğin tam ortasında Zargana ile birlikte sokaklarda yürüyorsunuz. Ben bazen gerçekten gece vakti sokakta olduğum zaman Zargana kitabı benim hatırıma düşüyor. Yerleşmiş sokakla bu kitabı biraz bağdaştırmışım kendi kafamda. Beni çok etkilemişti. Bu kitabı da size severek tavsiye ediyorum. Ve 2003 yılına geldiğimizde de Hakan Günday'ın Piç kitabı karşımıza çıkıyor. Piç kitabını daha önceki videolarımı izliyorsanız, takip ediyorsanız yorumlamıştım. Ama şimdi tekrar anlatacağım tabii ki. Piç'te 4 tane ana karakter var. Afgan, Cenk, Barbaros ve Hakan. Ve bu 4 ana karakter kendilerini piç olarak tanımlıyorlar. Ama hayatın piçi. Yani bizim bildiğimiz anlamda babasız olmak manasında kullanılmıyor burada piç kavramı. Bir kimseye, bir kuruma, hiçbir yönden bağlı olmamak manasında kullanılıyor. Ve böyle piçlerin tanımı yapılıyor. Piçler şöyledir, böyledir şeklinde. Yani Bize piçlik kavramını sorgulatan bir kitap. Piçliği anarşizmin temsili haline getirmiş ve o şekilde anlatmaya çalışmış olan bir kitap. Kurgusu bence diğer Hakan Günday eserlerine göre daha basitti ama yine de içinde bir sürü okunulası, çizilesi yer vardı. Özellikle bir tane karakterin sürekli bir kitap okudum, o kitapta şöyle geçiyordu şeklinde bir sürü senaryo uydurması ve o yazılan kitap konularının hepsinin gerçekten farklı bir kitabın konusu olacak kadar güzel olması beni çok etkiledi. Yani Hakan Günday bence çok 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 zeki bir adam. Bu kitapta da bunu görmüş olduk. Bu kitabını da tabii ki tavsiye ediyorum. Evet, 2005 yılında Hakan Günday Malafa'yı yazıyor. Malafa ismini yüzük ve bileziklerin çapını ölçmekte, düzeltmekte, genişletmekte kullanılan el aletinden alıyor aslında. Yani Malafa'dan alıyor. Ve biz Malafa'da Antalya Topaz'daki satıcıların hikayelerini okuyoruz. O satıcıların arasındaki rekabeti, satmak için verdikleri hırsı, mücadeleyi, sırf satmak uğruna söyledikleri bütün yalanları ve çevirdikleri bütün dolapları okuyoruz. İnsanlığın böyle gerçekten satıcılığın böyle çok kötü bir tarafını sunuyor bize Hakan Günday ve sanki gitmiş oralarda çalışmış çok uzun bir süre oranın dilini, jargonuna hakim olarak bize bu kitabı sunuyor. Ben kitabı okurken gerçekten zorlandım çünkü çok fazla bilmediğim kelime vardı. Böyle sürekli açıp baktım kelimelerin anlamlarına. Topaz'a bir hayat olarak bakabilirsek, yani hayatın kendisi olarak bakabilirsek, hayatla bizim aramızdaki alışverişi bir tık anlatan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve bu kitaptaki çıkarımlar bence çok güzeldi. Özellikle doğu ve batıya dair yapılan çıkarımlar müşterilerden ötürü. O çıkarımları gerçekten çok severek okudum. İnanılmaz iyi sosyolojik çıkarımlar var bence içinde. Çok güzel noktalara değinilmiş. Bu kitabı da tabii ki tavsiye ediyorum ama diğer Hakan Günday eserlerine göre kurgusu yine basit kalıyor açıkçası. Hani size anlatmak istediği şeyler basit kalıyor. Diğer kitapları kadar etkilememişti o yüzden beni. Ve benim en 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 sevdiğim Hakan Günday eserlerinden bir tanesi olan Azil de 2007 yılında Hakan Günday'ın yazmış olduğu bir roman. Asil isimli bir karakter var kitapta. Bu karakter yaşama uyumsuz bir karakter. Ve dahilikle delilik arasında gidip gelen bir hayatı var. Çünkü kendisinin tespit edilemeyen bir hastalığı var. Bu yüzden biz Asil'in kendi kafasındaki sorgulamalarını, hayata dair sorgulamalarını okuyoruz ve bence Hakan Günday kitapları arasında en çok felsefe içeren kitap bu kitaptı. Ben bu kitabı okurken gerçekten hani kafam allak bullak oldu. Bir oraya gittim, bir buraya gittim. İnandığım her şeyi tersine çıkaran bir kitaptı. Ve gerçekten beni inanılmaz etkiledi. Yani Azil kitabını diğer kitaplarına nazaran daha fazla seviyorum bir noktada, farklı bir noktada. Gerçekten çok güzel bir kitap. Varoluş sancıları, tanrı, evren, sistem, iyilik, kötülük, bütün bu kavramlar üzerine uzunca düşündüğüm bir eser. Bir de kısa hani bir eser olmasına rağmen 215 sayfada bunu yapabilmek bence gerçekten çok önemli bir şey bir yazar için. Gerçekten beni çok fazla düşündürmüştü. Böyle bitirmek de istemeyerek, hani o sorgulama dünyası içinde de kalmak isteyerek ve bu kitap yani sanki bir labirent gibi. Zihninizin derinliklerinde gezdiren bir labirenttesiniz ve bir kapıyı açıyorsunuz.
Sonra yürüyorsunuz, bir kapı daha karşınıza çıkıyor. O kapıyı açtığınızda önceki yere geri dönüyorsunuz gibi bir şey. Yani kapı içinde kapı gibi bir olay vardı Azil kitabında. Gerçekten beni çok fazla etkiledi. Sanki bu kitaba bakarken hala biri mavi biri yeşil olan gözleriyle bana bakan Asil'i görüyorum. Asil'in azledilişini okuyoruz bu kitapta ve gerçekten çok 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 severek tavsiye ediyorum. Ve bir sonraki Hakan Günday kitabımızda 2009'da yazılmış olan Ziyan kitabı. Burada da bir ziyan oluş hikayesini okuyoruz. İnanamayacaksınız ama bu kitabın başrolü Soğuk. Soğuğun en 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 can yakıcı hali. Yani bu kitapta da psikolojik olarak çok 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 iyi çıkarımlar var. Çünkü asker psikolojisini anlatmış bu sefer Hakan Günday. Askerde bir karakterimiz var. Asil bir asker ve soğukta tuttuğu nöbetler sırasında soğuğun insanı yavaş yavaş diriltmesine şahit oluyoruz. Beden soğudukça zihin deliriyor bu kitapta. Ya da her şeyin çok fazla farkına varıyor. Ya çok fazla unutuyor ya çok fazla hatırlıyor. Çok karmaşık yani. Soğuk sizi o kadar sarsıyor ki aslında. Ne olduğunu anlayamayacağınız zihinsel karmaşalar içinde buluyorsunuz kendinizi. Kitap da zaten sonunda donarak ölen askerlerimize sevgi gönderilerek bitirilmiş bir kitap. Kitaptaki soğuk betimlemeleri, o soğuğun o vuruculuğu, cümlelerin soğuğa dair keskinliği gerçekten çok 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 etkileyici. Ve askerlik üzerine yapılan çıkarımlar da çok etkileyici. Her şeyi çünkü korkunç bir çıplaklıkla sunmuş Hakan Günday. Hiç yumuşatmadan ve soğuğun, emir altında olmanın, yavaş yavaş delirmenin hikayesini anlatmış. Aynı zamanda bu kitapta ilgi çekici olan olaylardan bir tanesi de kitapta Ziya Hurşit de var konuğumuz. Ziya Hurşit biliyorsunuzdur, İzmir suikasti tetikçilerinden biri olduğu için idam cezasına çarptırılmış biri. Atatürk'ün neden öldürmek istediğine dair düşüncelerinin altını bu kitapta doldurmuş. Bu kitapta o düşüncelere dair bir hikaye yazılmış. Bir neden yazılmış Ziya Hurşit'e. Oldukça ilginç. Ayrıca Ziya Hurşit'in hakkında şöyle bir bilgiye ulaştım. Bu da bence çok ilginç bir bilgi. Hakan Günday'ın dedesinin Ahmet Faik Hurşit Günday olduğu yazıyor. Yani Ziya Hurşit'in ağabeyi olduğu yazıyor. Yani bu durumda Ziya Hurşit Hakan Günday'ın büyük amcası oluyor aslında. Ama konuyla ilgili Hakan Günday'ın kendisinden gelmiş bir açıklama olduğu için bu bilgi doğru mu yalan mı bilmiyorum. Sadece sizinle paylaşmak istedim. Eğer araştırıp bir sonuca ulaşırsanız mutlaka yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu kitap da bu şekilde. Ve benim Hakan Günday'dan okuduğum ilk kitap, beni gerçekten çok fazla etkilemiş olan bir kitap. 2011 yılında yazılmış olan Az kitabı. Az'da iki farklı karakter var. İki farklı hayat var. İki farklı hayat yolculuğu var. Ve bu iki karakterin adı da aynı. Derda. İki Derda var yani anlayacağınız. Derdalardan biri 11 yaşında bir çocuk ve bir tarikatın şeyhinin oğluna gelin giderek İngiltere'ye taşınıyor. Diğer Derda da mezarlıklarda temizlik yaparak para kazanan, annesi hasta olan bir çocuk. İki tane çok acı hikaye var. Diğer Hakan Günday eserlerine göre bir tık daha romantik bir tarzda yazılmış bir kitap. Kitabın içinde Oğuz Atay'dan çok fazla bahsediliyor.
Ve böyle olaylar Oğuz Atay'la bağdaştırılan bir tarafı da oluyor. Çünkü yine kitapta iki tane tutunamayan hikaye var aslında. Kitabın arkasında bence kitabı en iyi anlatan cümlelerden bir tanesi var. Çocuk şiddeti, hayatın şiddeti, aşkın şiddeti, inancın şiddeti, hırsın şiddeti üzerine, A'dan Z'ye şiddet üzerine, dilin ve yazının şiddetiyle bir roman. Gerçekten kitabı özetleyen bir cümle olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle okumanız gereken bir Hakan Günday eseri olduğunu düşünüyorum. Evet, anlatacağımız bir diğer kitapta 2013 yılında çıkmış olan Daha. Daha aslında daha fazla acı, daha fazla suç, daha fazla ölüm. Yani her kötü şeyin dahası. Bu sefer karşımıza 9 yaşında bir çocuk çıkıyor. İsmi Gaza ve babası insan kaçakçılığı yapıyor. Babasıyla ilişkisi oldukça sarsıntılı ve Gaza babasının içinde açtığı boşlukları doldurabilmek ve kendini tanımlayabilmek, insanı tanımlayabilmek, kötülüğü ve iyiliği tanımlayabilmek için küçücük yaşında çok zeki bir beyinle bir sürü deney yapıyor. Babasının kamyonunda, insanları kaçırdıkları o kamyonun içinde insana dair bir sürü deney yapıyor, deney geliştiriyor ve gerçekten çok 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 zekice kurgusu olan, inanılmaz beni etkileyen Hakan Günday kitaplarından bir tanesi. Gaza insan kaçırdıkları o kamyonda aslında kendini kaybediyor. Daha sonra kendini bulması yıllar alıyor. Biz de onun bu yolculuğunu okuyoruz. Yine aslında yaptıklarıyla nefret edeceğimiz bir karakter var. Gaza gerçekten korkunç şeyler yapıyor ama empati duygunuz o kadar yüksek oluyor ki Gaza'yı bir şekilde kucaklamak ve kendini bulmasına yardım etmek istiyorsunuz. Çünkü yaşadıklarını biliyorsunuz ve kolay değil. O yüzden böyle sevgi nefret ilişkisi duyuyorsunuz ona karşı. Bu kitap 4 tane ana bölümden oluşuyor. 4 bölümün başlıkları da Rönesans'taki 4 tane resim tekniğinden geliyor. Ve bu resim tekniğiyle aslında bağdaştırmış Hakan Günday hikayeyi. Yani şöyle, mesela bu tekniklerden bir tanesi sfumato ve sfumato aydınlıktan karanlığa geçişte kullanılır. Renk ve tonların buharlaşarak birbirine karışmasıdır. Hikayenin sfumato başlıklı kısmında da aslında Gaza'nın karanlık tarafa geçişini okuyoruz. Aslında hiç var olmadığını anladığı aydınlıktan karanlık tarafa geçiş hikayesini okuyoruz. Bu yüzden böyle bir bağlantı yapmış yazar. Bence daha içinizdeki labirentleri daha da daraltacak bir kitap ama kesinlikle okumalısınız. Ve son olarak da 2020 yılında çıkmış olan Kana Diz Kana. Bu kitaptan da önceki videolarımda bahsetmiştim. Çünkü yeni okuduğum, yani Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Kana Diz Kana'da bu sefer bir çizgi roman şeklinde yazılmış bir kitap ve çizimleri Emre Orhun yapmış. Emre Orhun'la Hakan Günday aynı çizimlere farklı hikayeler yazmışlar. Yani balonlar boş bırakılmış ve Hakan Günday da bir hikaye yazmış. Emre Orhun da bir hikaye yazmış. Biz de burada Hakan Günday'ın bu çizimlere yazdığı hikayeyi okuyoruz. Aslında önce çizimleri görüp sonra o çizimlere bir hikaye yazmak bence çok ilginç ve çok zor bir şey. Hakan Günday bunu çok iyi başarmış ve oradan oraya savrulan, hayallerinin arasında ve onların çöküşleri arasında sürekli yeni arayışlar içine girip yeniden düşen ve yeniden ayağa kalkmaya çalışan, sorgulayan devamlı bir karakter çıkartmış ortaya. Ve aslında ilginç olan noktalardan bir tanesi de hem Hakan Günday'ın hem de Emre Orhun'un yazdığı hikaye bir hafıza kaybıyla başlıyor. Yani bu bence çok ilginç bir şey. Aslında hepimizin hayata bir hafıza kaybıyla başladığını anlatıyor. Kitapta bu konuyla ilgili çok güzel bir alıntı var. Önceki videomda da okumuştum. Şimdi de okumak istiyorum. Çünkü kitabı özetlediğini düşünüyorum.
Ve gördüm ki Emre'nin hikayesi de bir hafıza kaybıyla başlıyor. Kana diz kana gibi. O an şöyle düşündüm. Galiba hepimizin hikayesi aynı başlıyor. Boş bir hafıza, yani boş bir sayfayla. Sonra da o sayfaya yazdıkların sadece sana ait bir yol oluyor ve üstünde yürüyorsun. Hatta soluksuz kalana kadar koşuyorsun. Belki arada tökezleyip düşüyorsun. Belki dizin kanıyor ama aldırmıyorsun. Çünkü biliyorsun. Ya dizin kanayacak ya da sayfa boş kalacak. Oldukça etkileyici bir alıntı bence. Bu yüzden bu kitabı da severek tavsiye ediyorum. Hakan Günday'ın artık 2021 yılında çıkacak Zamir kitabı var ve onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Sonunda Hakan Günday'ın kitapları hakkında konuşabildik. Şimdi ben hiç Hakan Günday okumadım, nereden başlayayım diyorsanız ben size 1, 2, 3 olarak bir sıralama yaptım kendi kafamda. Eğer bana güveniyorsanız bence bu sıralamayla okumalısınız. Bana göre Hakan Günday'dan ilk okumanız gereken kitap Kinyas ve Kayra. Çünkü Hakan Günday'ın yazım tarzını en iyi anlayabileceğiniz ve o karanlığa pat böyle bodoslama dalacağınız bir kitap bu. Ama ben bu kadar ağır başlamak istemiyorum diyorsanız önce Az'ı okuyabilirsiniz. Ama bence önce Kinyas ve Kayra okunmalı. Ardından da bir tık böyle o karanlık, yine karanlık ama o karanlığı böyle bir tık daha romantikleştirmek için Az'a başlamalısınız. Peşine daha iyi okumalısınız ve daha fazla acıyı tecrübe etmelisiniz. Sonra Azil'i okumalısınız ve Azil'den sonra Ziyan'a geçmelisiniz. Sonra Zargana ile birlikte sokaklarda koşmalısınız. Malafa'da satıcıların hikayesini dinlemelisiniz. Ve piç kavramını sorgulamalısınız. En sonda şöyle atıştırmalık bir kana, diz kana hikayesini okumalısınız. Benim sıralamam bu şekilde. Bence bu şekilde okunması daha doğru. Yani daha böyle zaten şöyle söyleyeyim ben size. Bana göre Zargana da dahil olmak üzere Kinyas ve Kayra, Az, Daha, Azil, Ziyan, Zargana kesin okunması gereken Hakan Günday kitapları bana göre. Ama Malafa, Piç ve Kana Diz Kana bence okumasanız da olur diyebileceğim kitaplar. Yani böyle demek üzücü ama hani diğer kitapları kadar yoğun sorgulama içerdiklerini düşünmediğim için ben okunmasa da olur diyorum. Ama bütün kitaplarını okuyacaksanız da sonlara bırakmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer Hakan Günday'ı çok fazla sevmeden bu kitapları okursanız kitapları daha az seversiniz. Ama Hakan Günday'ı çok sevdikten sonra ve onun duraklama dönemlerine de şahit olmak, ayrıca böyle yazar ne yazsa okurum evresine gelmek ve hikaye çok dolu olmasa bile ondan bir şeyler alabilecek seviyeye geldikten sonra okursanız daha çok seveceğiniz eserler olması bakımından bu üçünü en son öneriyorum. Benim sıralamam bu şekilde. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur bu video. Ben çekerken çok büyük zevk aldım. Çünkü dediğim gibi en sevdiğim yazar. Böyle benden başka yazar videoları istiyorsanız onları da mutlaka aşağıya bekliyorum. Eğer kitaplarının büyük çoğunluğunu okuduysam yine bu tarz bir video çekmek isterim. Şu ana kadar Ahmet Ümit'i çektik. O videoyu da izlemediyseniz o videoya da geri dönebilirsiniz. Bu şekilde benim anlatacaklarım. Eğer benim bütün kitap yorumlarıma ulaşmak istiyorsanız da beni Instagram hesabımdan Nefessiz Satırlar adıyla takip edebilirsiniz. Orada bütün kitaplara dair görüşlerimi paylaşıyorum düzenli olarak ve ne okuduğumu da güncel olarak paylaşıyorum. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi umarım yararlı bir video olmuştur. O zaman sağlıkla kalın, kitapla kalın. Hoşça kalın.